Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G oynayacağız. Neden facecam'im yok diyorsanız artık yüzünü göstermeyeceğim, bunu siz istediniz. Uzun zaman böyle video gelecek işte. İşte böyle videolar gelecek. Anlayın işte. Lan ben ne yapayım? Arkadaşlar bekle. What the? Damn dur. What the fuck is that? Neyse arkadaşlar bekleyin. İki dakika. Geldim arkadaşlar, hadi pop popçu oynayalım. Evet arkadaşlar. Babacı oynuyoruz arkadaşlar. Babacı oynuyoruz. Evet arkadaşlar, babacı oynuyoruz. Babacı. Oğlum benim ateş etme tuşu niye böyle ya? So sokacağım. Lan dur. Ak. Evet arkadaşlar, bu videoda sadece P U B G oynayacağız. Başka bir şey yapmayacağız. Evet, daha ne yapabiliriz ki? Sadece P U B G oynayacağız işte. Yani başka bir şey yok. Lan bomba. Bomba atmıyorlar ki. Bugün size proluğumu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar biliyor musunuz ben bu oyunda proyum ha. Buraları boş verin siz. Aa şimdi başlıyorum. Aha adam var. Lan! Çocuğu! Bekleyin arkadaşlar, ben, onun, ben onları halledip geliyorum ha. Onlar biraz çıldırdı da. Arkadaşlar. Lan neredeler? Bunlara boş verin arkadaşlar. Bunlar sadece atışlar yani. Lan doldur şu mermi. Korum senin amına. Has çocuğu. Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, yüreğimi doldur. Lan sikim. Lan iki yandan sıkıyorlar, ben ne yapabilirim amına. <clears throat> Böyle takımın.
Lan! Kendi bombam, bombamla öldüm arkadaşlar. Mükemmel bir his değil mi arkadaşlar? Kendi gururumla oynuyorum ben böyle şeyin. Hoş geldin arkadaşlar bu araları. Ben şimdi ultimate açacağım arkadaşlar. O çocukların hepsini döveceğim arkadaşlar. Bunları boş verin arkadaşlar. Bunlar klasik savaşlar. Abi kilimi çaldı senin bu arada. Gerizekalı sen öyle kayıyorsun da seni görmüyor sanki bak. Bunlar geliyor da ben bunları anlamıyorum arkadaşlar. Bunlar otizmli galiba. Şu mermiyi doldur. Arkadaşlar siz bu N P C'leri boş verin ya. Allah bak ben daha iyi oynuyorum. Bunlar beni kıskanıyor arkadaşlar. Siz bilmiyorsunuz gizli sırrı. Neyse arkadaşlar oyuna devam ki. Az. Şuraya atsak bir şey olur mu acaba? O kili bana salsanıza. Bari onu salın bana. Ya mermi onu. Lan nerede? iki ve bir deme, oradan da biri sıkıyor. Ee, kısacası arkadaşlar. Hocam B V P ben olmalıyım. Hayır ben olmalıyım. Arkadaşlar oyunda hile var. M V P ben olmalıyım. Oyunda hile var arkadaşlar. Sakın böyle noob'larla oynamayın arkadaşlar. Bunlar hileci arkadaşlar. Hileci. Neyse arkadaşlar şimdi ben onları tokatlamaya gidiyorum.
Buraları kessem kesiyor buraları. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir tane maça girdik. Çok güzel maç. Benim için güzel olacak. Sizin için kötü olabilir. Benim için heyecan verici. Sizin için bok gibi olabilir. Bana ne? Babaanne zıplatan beş yüz elli beş. Bunu niye söyledim bilmiyorum. Ama neden olmasın. Ben niye sürekli mikrofonu yakın konuşuyorum? Lan oğlum tezgah. Bal. Arda koş, sinek bal kızı. Oh my gosh. Lan ölmedin mi? Ölmemiş. Onu bana sal senin be. Bura temiz. Burada temiz. Sen ne yapıyorsun dolanıyorsun burada? Tezgah. Ya sen miydin senin kaf... Orada pusmayın. Benle oynamayacaksınız oğlum. Lan! Oğlum sen ölmedin mi? Sen ölmedin mi? Sizin ben am... Arkadaşlar size değil bakın ha. Bak yanlış anlamayın.
Yani abiniz de bir şeyler biliyor bu P U B G'de. Ananı. Aa, sen de mi varsın? Hell yeah motherfucker. Aa, bu ikili. E? As. Dur bir can doldurak ya. Selamun aleyküm. Ben Muhammed, otuz beş yaşındayım. Herkesi... Ya öl artık ya. Aa, pardon abi. Ya pardon hanımefendi. Sen öl. Dayı biz buradayız da bunlar bizi düdüklemesin ha. Hell yeah motherfucker, iki kez victory kazandım. Mıf. Ya M V P yine ben değilim. Ee, oğlum M V P niye ben değilim? Niye ben değilim? Neyse arkadaşlar, video buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, bay bay, abone olun.